Akşam yastığa baş koyuşumda beni ağlatanın yüzü gülmesin. Her akşam yastığa baş koyuşumda beni ağlatanın yüzü gülmesin. Eski günler aklıma yar düşünce beni söyletenin yüzü gülmesin. Beni ağlatanın yüzü gülmesin. İsyanım var, feryadım var, dertlerim çok. Allah'a sığındım, ondan büyük yok. O vefasız yardan artık umudum yok. Beni ağlatanın yüzü gülmesin. Beni sızlatanın yüzü gülmesin. O vefasız yardan artık umudum yok. Beni ağlatanın yüzü gülmesin. Beni sızlatanın yüzü gülmesin. Kim yaşamak ister bu acıları? Kim taşımak ister bu sancıları? Ben her gece dop dolu bu şarkıları. Bana söyletenin yüzü gülmesin. Beni ağlatanın yüzü gülmesin. Ben her gece dop dolu bu şarkıları. Bana söyletenin yüzü gülmesin. Beni ağlatanın yüzü gülmesin.